Çoğunu e, kırmızı beyaz al bayrakla donanmış şekilde görüyorsunuz.
Fans are so, so supportive in Germany, those coming from Turkey, but also those who live here, both Turkish fans.
Almanya'da e, maça çıkmak sizin için hem Türkiye'den gelen taraftar hem de buradaki Türk taraftarların karşısında oynamak size ne hissettiriyor?
Ee, tabii bizim için e, çok önemli taraftarlarımızın desteği. E, ilk maçta bunu gayet iyi hissettik. Sanki ikinci maçta biraz daha durgun gibiydi taraftarlar. E, onlar sahada biz düştüğümüzde bizi yukarı çıkaracak, e, çıkarmaları gerekiyor. E, ilk maçta çok desteklerini hissettik. İkinci maçta biraz daha durgundu. E, inşallah yarın daha da bizi yükseltirler.
Uh, next question, do we have Anadolu Agency in the room? Here, next question. Second row, please.
Bir sonraki soru ikinci sıradaki e, kişi. Buyurun.
Önce bireysel çalışmalarımı yaptım. Yani çok aslında ara vermedim o Polonya maçından sonra. Ee, tabii ki doksan dakika oynayacak e, bir kondisyonda değilim şu an yarın için. Ee, belki gruptan çıktıktan sonra o kondisyonu yakalayabilirim. Ee, hocamız süre verirse on beş yirmi dakika ne kadar oluyorsa bilmiyorum. Ee, yani iyi hissediyorum şu an kendimi.
Next question. Here, third row here, please.
Emre Kaplan, A Spor, İrfan. Öncelikle hem geçmiş olsun diyelim hem de başarılar dileyelim yarın için.
Teşekkür.
Sen takımın tecrübeli oyuncularından bir tanesisin. Bir önceki turnuvada da vardın ve orada da aslında İtalya karşısında aldığımız mağlubiyetten sonra bir anda bütün hava çok negatife döndü. Geçtiğimiz hafta da Portekiz mağlubiyetinden sonra çok çok olumlu olan hava kamuoyu nezdinde biraz negatife döndü. İki, iki turnuvayı kıyaslarsan ve şu an yaşadığınızı bir özetlemen gerekirse sizin açınızdan nasıl geçti bu süreç?
Yani şöyle aslında biraz büyütüyoruz bence. Yani ilk maçımızı kazandık, üç puan aldık. Ee, olabiliyor yani ikinci maç Portekiz'e karşı yenildik. Ama şu an yine bizim elimizde her şey. Ee, önceki turnuvada ilk maçımızı kaybettik. Orada bir moral bozukluğu olmuştu. Ee, bir de üç sıfır kaybetmiştik ilk maçtan. Burada ilk maçımızı kazandık. Bu bizim için e, bir avantaj oldu. Ee, yani yine yarın bizim elimizde her şey. Ee, bir puan alsak bile gruptan çıkabiliyoruz. Ee, ben takımıma güveniyorum. Gruptan çıkıp devam edeceğiz.
Thank you. Next question will be in the first row here. Yes, first row. Yes. Thank you.
Tivibuspor Çiğdem Günal. Ee, başarılar diliyorum İrfan Can öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ee, Euro iki bin yirmide aklımızda kalan e, en güzel an senin turnuvanın tek golünü attığın andı. Euro iki bin yirmi dört sona erdiğinde İrfan Can Kahveci nasıl akıllarda kalmak ister? Bir de ablan Neşe dışarıda e, sana güzel golleri atmanı beklediğini söyledi. E, ben de iletmiş olayım böylelikle. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler en- önce güzel sözleriniz için. Ee, tabii hedefim bu turnuvada da gol atmak. İnşallah e, süre bulursam e, bunun için kendimi zorlayacağım. Tabii talihsiz bir sakatlık yaşadım. E, oynamak isterdim ilk iki maçta da. E, yani başka da diyecek bir şeyim yok. İnşallah bu turnuvada da golümü atarım.
Next question here, the fourth row in the center, please.
Me right? Ee, öncelikle başarılar İrfan Can. Ee, tabii ki hepimizin temennisi Çekya maçından e, iyi bir sonuç çıkarmak ama öncesinde tabii takım içerisinde e, bazı olaylar yaşandı. Bunlar basına yansıdı, farklı şekilde yorumlandı herkes tarafından. Takım içerisindeki havayı merak ediyorum. Ee, ondan bahsedersen belki herkes için ayrıca bir e, moral de olabilir diye düşünüyorum. Neler yaşanıyor içeride? Teşekkürler.
Ya şöyle, bizim gerçekten içeride güzel bir ortamımız var. Ee, hatta ben burada şunu da söyleyeyim. Sakatlandığımda hocayla doktorla bir toplantı yaptık. Ee, ve ben bu takıma güvendiğimi söyledim hocaya. Burada kalmak istediğimi, oynayıp oynasam da oynamasam da burada kalmak istiyorum. E, takıma destek sağlamak istiyorum diye konuşmuştuk hocayla. Hoca da sağ olsun bana e, güvendiğini gösterdi e, ve öyle bir karar aldık. Yani aslında bu sosyal medyada çıkan olaylar yani bizi güldürüyor aslında. Yani içeride bir şey yokken kendi kendimize yani değişik şeyler yaşanıyor. Biz de anlam veremiyoruz. Yani içeride her şey şu an yolunda. Yok, bizi etkilemiyor açıkçası. Şu an her şey yolunda. Aslında bu olaylar bizi daha da hırslandırıyor diye söyleyebilirim yani.
Thank you. Next question at the back there. Thank you.
Özkan Öztürk, T R T Spor. Hocamıza öncelikle soruyu yöneltmek istiyorum. Yarınki mücadelede başarılar. Bu arada sevgili İrfan, sana da geçmiş olsun. Tekrar hoş geldin milli takıma. Şunu sormak istiyorum. Üçlü savunma oynayan takımlara karşı çok fazla pozisyon bulduk. Polonya maçının ikinci yarısı, Gürcistan mücadelesi. İşte Portekiz'de mesela Çekya karşısında üçlü başladı ama bize karşı dörtlü oynayıp kalabalık orta sahayla bizi bozdular. Yarın Çekya üçlü oynayacak muhtemelen. Bundan önceki iki karşılaşmada bu şekilde oynadılar. Yarın da benzer tablo görebilecek miyiz oyuncularımızdan, takımımızdan? Teşekkürler.
Excuse me, if um, Coach, if you don't mind, maybe you want to answer now or later on.
Okay, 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 okay.
Yeah.
Sì, giocano sicuramente con una difesa a tre, ormai sono tante le, le partite che abbiamo affrontato uh, in questo modo ultimamente, anche se poi sono sempre caratteristiche diverse, quindi noi abbiamo il nostro metodo, il nostro modo di difendere, di attaccare e sono convinto che, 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 che avremo anche ulteriori vantaggi perché ultimamente siamo, siamo abituati.
Thank you.
Olan biz olacağız.
Now, next question to the player, please.
Çünkü bu, bu tür oyuna da biz alıştık açıkçası.
Here, please, uh, on the side.
Teşekkürler. Bir sonraki soruyu lütfen oyuncuya soralım. Buyurun. Buyurun yanda.
Başarılar öncelikle. E, Senat Ok, Milliyet Gazetesi. İrfan Can, biz seni artık kanat oyuncusu olarak mı düşüneceğiz? Çünkü milli takım için sadece sormuyorum. E, zaman zaman orta sahada ihtiyaç olduğunda gerek Fenerbahçe'de gerek milli takımda diyoruz ki İrfan Can niye merkeze geçmiyor? E, sen kendini nasıl konumlandırıyorsun? Artık bir kanat oyuncusu oldun diyebilir miyiz? Yoksa yine senin merkezde görme ihtimalimiz var mı? Sen kendini nasıl konumlandırıyorsun? Teşekkür ederim.
Yani şöyle, ben bunu daha önce de söyledim. Yani üç yıldır e, kanat mevkisinde oynuyorum. Aslında e, kanat mevkisine de alıştım. Ama tabii orta saha oynamayı da seviyorum. E, yani hocalarım ne karar verirse onu yaparım ben. E, elimden geleni de yapmaya çalışırım. E, önceden kanatta da iyi performanslarım olmuştu. Şimdi e, orta sahada da iyi performanslarım olmuştu. Şimdi kanatta da iyi performanslarım oldu. E, takımın ihtiyacına göre hocalar ne karar verirse orada elimden geleni yaparım.
Thank you. Two last questions for the player.
Yeah.
The row, third row here towards the center.
You like?
Bugün antrenmanda orta sahada <laughs> görev verdik İrfan'a.
E, Son saat Safa Kaan Öztürk.
Yani.
İrfan Can'a olacak sorum. Ee, İrfan Can, sen hem milli takımın en önemli oyuncularından birisi hem de Fenerbahçe'nin de keza aynı şekilde. O yüzden de tecrübeli bir oyuncusun esasında. Şunu söylemek istiyorum. Yani takım içerisindeki havadan bahsediyorsun, her şeyin pozitif gidişinden. Sosyal medyada ve bence sosyal medyadan çıkarak genel medyamızda da kulüpçülük olayının çok fazla arttığını gördük. Sen Fenerbahçe'nin de önemli bir oyuncusu olarak bu konuda taraftarlara, vatandaşlarımıza bir mesaj vermek ister misin? Teşekkür ederim.
Yani şöyle söyleyeyim, biz takım içerisinde arkadaşlarımızla gerçekten güzel bir ortamımız var. Bunu da her e, seferinde göstermeye çalışıyoruz. Yani hem Galatasaraylısı olsun, Beşiktaşlısı olsun, Trabzonsporlusu olsun hep beraberiz yani. Çok da iyi arkadaşlıklarımız var. Yani bu milli bayrağın altında bu takımcılık işlerini artık bırakmamız gerektiğini düşünüyorum yani. Başka da diyecek bir şeyim yok.
Thank you. And the last question for the player, please. Yes, towards the back.
Fransa'yı mı Hollanda'yı mı tercih edersin?
İkisi de çok iyi takım ama benim tercihim, yani soruyorsan abi, ben Hollanda'yı tercih ederim.
Teşekkürler.
Great. Thank you very much, İrfan Can. Now we move uh, to the questions for the head coach. So the first question would go to the Anadolu Agency, please. So the second row on this side.
Ee, merhaba, Anadolu Ajansı Hilmi Sever. Tabii ki öncelikle hem bir kısa bir maç değerlendirmesi isteyeceğiz. Hem de bu e, az önce İrfan bizi etkilemiyor dedi ama e, sosyal medyada e, konuşulanlar sizi ne kadar etkiliyor? Onu soralım bir koç olarak. Çünkü en çok hedef tahtasında konan isimlerden biri sizsiniz ama bir gerçekte olmadığını söyledi İrfan ama yine de sizden öğrenmek istiyoruz bunu.
Allora, allora io dicevo per, prima, e vorrei che anche i calciatori avessero il mio stato d'animo. Allora, ho, le- ho letto un, un giocatore che è in nazionale da dodici o tredici anni come Tosun, che sta giocando, anzi non ha giocato per niente oggi, fino ad oggi, in questo torneo, ha detto che questo è il gruppo più bello in questi suoi dodici tredici anni.
Öncelikle oyuncuların benim düşünce şeklimi paylaşmalarını ben istiyorum. Milli takımda on iki on üç yıldır bulunan işte Cenk Tosun gibi ya da bu turnuvada bugüne kadar sahaya çıkmamış başka oyuncuların e, son on iki on üç yılda parçası oldukları en iyi takım olduğunu söylediklerini duyduk.
Noi rispondiamo così. Le critiche ci saranno sempre, ci sono le critiche giuste, eh, io personalmente le accetto e mi fanno anche riflettere.
Bizim yanıtımız bu. Tabii ki her zaman eleştiri olur, adil eleştiri olur. Ben şahsen bunu kabul de ederim ve aynı zamanda durup düşünmeme sebep olur.
Poi ci sono le critiche ingiuste, che quelle mi divertono e mi danno motivazione.
Ama bir de adil olmayan eleştiri var.
Poi perché ci siano critiche ingiuste, perché si voglia creare confusione, possono essere tante le motivazioni che forse conoscete Noi siamo uniti, non ci facciamo condizionare, siamo molto motivati.
O da eleş- bizi eğlendiriyor ve motive ediyor. Dolayısıyla neden adil olmayan eleştiriler var, neden insanlar sorun yaratmak istiyor? Bunun türlü türlü sebebi olabilir. Siz büyük ihtimalle bunlara benden daha hakimsiniz ama biz tek vücut olduk.
Il nostro destino dipende da noi, come ha detto Irfan.
E, dikkatimizin dağılmasına izin vermeyeceğiz.
Dipende da noi perché non dipendiamo dal, da, dal risultato di una terza squadra.
Motive olmuş durumdayız. Kendi kaderimiz kendi elimizde. İrfan'ın söylediği gibi iş bize kalmış durumda.
È solo la partita nostra che conta.
Biz başka iki takımın maçının sonucuna bel bağlamış durumda değiliz.
Noi siamo motivati e concentrati per rispondere ancora una volta sul campo come abbiamo fatto negli ultimi dieci mesi.
Sadece önemli olan bizim maçımız. O yüzden biz gerçek manada odaklandık.
Non vi voglio ricordare i vari record che sono stati fatti negli ultimi dieci mesi da questi ragazzi, vanno rispettati e sostenuti.
Sahada cevabımızı vereceğiz. Son on aydır da zaten bunu yapıyoruz. E, tüm kırdığımız e, rekorları tekrar hatırlatmak istemiyorum. Oyuncularımızın son on ayda elde ettikleri başarıları sıralamaya gerek yok. Onları destekleme zamanı.
Next question, uh, last row.
Bir sonraki soru. Son sıradan. Buyurun.
Turkey national team hasn't been in the knockout stages since Euro two thousand eight.
Türk milli takımı iki bin sekiz şampiyonasından beri gruptan çıkamadı.
Can you please describe the level of pressure you are under ahead of this um, final group game?
Lütfen e, ne tür bir baskı altındasınız bu son e, grup maçı öncesinde, onu bize anlatır mısınız?
Thank you.
Sağ olun.
Allora, io personalmente sono sotto pressione da, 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 da diciassette, anzi da quando <laughs> ero più piccolo, sono più di trenta anni che sono sotto pressione. Le pressioni fanno parte del nostro lavoro, le pressioni, le pressioni bisogna saperle gestire.
otuz yılı aşkın süredir ben baskı altındayım.
Sono pressioni positive perché giochiamo per un traguardo importante.
Baskı dediğiniz şey bizim işimizin parçası ve buna nasıl karşı gelirsiniz, görür, gelirsiniz bunu öğrenmeniz lazım.
Quando ho preso la nazionale probabilmente si, si aveva il timore di non riuscire a qualificarci.
Pozitif bir baskı bu çünkü çok pozitif bir başarı elde etmek için biz çabalıyoruz.
Non solo ci siamo qualificati un, un torneo d'anticipo, ci siamo qualificati Da primi in classifica.
Milli takımın, Türk milli takımının başına geldiğimde ben e, işte gruptan çıkamazsak ya da e, bir maç farkla çıkamazsak diye endişe etmedim.
Siamo arrivati qui, il nostro obiettivo è qualificarci come primo obiettivo e abbiamo vinto la prima partita e non era mai successo nella, storia, nella nostra storia.
Grubumuzun e, tepesinde buraya geldik. Bir maç kala hatta kesinleştirdik. Amacımız burada da gruptan çıkmaktı.
Domani abbiamo un'opportunità importante, siamo in linea con i nostri obiettivi, dipende da noi, siamo positivi, siamo pronti a combattere, sono certo che i nostri tifosi, quelli veri che sono il novantanove virgola nove per cento, saranno con noi e ci sosterranno dalla fine, dall'inizio.
İlk maçımızı kazandık. Türkiye daha önce bunu yapmamıştı. Yarın önemli bir fırsatımız var. E, hedeflerimiz belli ve iş bize kalmış durumda. Pozitif durumdayız. Mücadele etmeye hazırız ve inanıyorum ki bizim gerçek taraftarımız, ki taraftarın yüzde doksan dokuz nokta dokuzudur, bizimle birlikte olacaktır ve ilk düdükten son düdüğe bizi destekleyecektir.
Çeviriye ekleme.
Vorrei ricordare ai critici che questa è la nostra nazione, non è la nazione di qualcun altro. Quindi se volete bene alla nazione, sostenete questa squadra finché possibile.
Eleştirenlere hatırlatmak isterim ki bu bizim ülkemiz, başkasının ülkesi değil.
Non ci sono altre nazionali, questa è una nazionale, questa squadra che rappresenta il paese, questa squadra che ha dato, questi ragazzi che hanno dato grandi soddisfazioni in questo periodo.
Ülkenizi seviyorsanız ülkenizi elinizden geldiğince destekleyin. Başka milli takım yok. Milli takım bir tane, o da bu. Bu takım Türkiye'yi temsil eden takım.
Abbiamo bisogno di sostegno
Bu çocuklar, bu oyuncular gerçekten bizim yüzümüzü güldürdü son dönemde, desteklememiz lazım.
e penso anche che i ragazzi lo meritano per quanto hanno fatto sul campo.
Ve gerçekten çocukların bu desteğe ihtiyacı var bugüne kadar elde ettikleri başarılar ışığında.
Çeviri etti. Sonuna kadar mücadele edeceğimizi de söyledi hocamız.
Thank you. Next question, please.
Teşekkürler. Bir sonraki soru.
The third row.
Üçüncü sıradan buyurun.
Aydınlık Gazetesi Burak Özcan. Hocam, Arda Güler'i merak ediyorum. Bir sakatlığı var mı? Yarın yüzde yüzüyle sahada olacak mı? Teşekkür ederim.
Ok, risolviamo. Ok, risolviamo ancora anche quest'altra, quest'altra diatriba che, che, che è creata ad hoc. Allora, il ragazzo non era in grado di sostenere un minutaggio prolungato, si intende giocando dal primo minuto dell'ultima partita.
Şimdi bu meseleyi bir aydınlığa kavuşturalım. Özellikle yaratılmış bir durum bu. Şimdi Arda çok uzun süre alabilecek durumda değil.
Questo non è che l'ho deciso io, l'ho deciso la parte medica e il ragazzo.
Bir önceki maça çıktı. Ona ben karar vermedim.
Quindi poteva sostenere senza correre rischi un determinato numero di minuti, che poi è stato quello che, che, che ha giocato.
Doktor ekibimiz, hekim ekibimiz ve personelimiz buna karar verdi. Dolayısıyla risk almadan oynayabileceği belli bir dakika süresi vardı ve en nihayetinde de o kadar oynadı.
Sempre il giorno successivo, con questo famoso video che è venuto fuori, d'accordo con la parte medica e il ragazzo mi hanno trasferito che non poteva sostenere degli sprint prolungati, come quell'esercitazione preparata richiedeva.
Ama ertesi gün ve meşhur bir video malum internette ortaya çıktı. E, doktor ekibimize, medikal ekibimize ve kendisiyle bir araya geldik.
Quindi evidentemente il ragazzo si era dimenticato che tipo di esercitazione fosse e pensava che dovesse stare dentro.
Şunu gördük. Belli bir süreden sonra sprinte depara kalkamayacağını ve fiziki hazırlık seviyesinin buna elverişli olmadığını hep beraberce tespit ettik.
Nel momento in cui ha capito e ha visto che era un'esercitazione che non poteva sostenere per non correre rischi inutili, ha fatto il lavoro programmato.
Dolayısıyla Arda e, belli bir egzersiz seviyesinin ötesine dayanamayacağını fark ettiğinde gereksiz risk almamak adına kendisi programlanmış olan antrenman seansını yaptı.
Sono due giorni che si allena, il ragazzo è a disposizione e se non giocherà sarà per scelta tecnica. Non me ne assumo io la responsabilità, sempre.
İki gündür antrenman yapıyor.
Quindi l'ultima partita non è sceso in campo dal primo minuto, non per scelta tecnica.
Oynamazsa da, sahaya çıkmazsa da bunun futbolla alakalı doğrudan sebepleri olacaktır. Son maçta evet sahaya çıkmadı maçın başında ama e, olayı görüyorsunuz.
Ek olarak da duyulmadı çünkü. Son maçta da doktorumuz, sağlık ekibimiz ve futbolcu ile birlikte karar verildi. Yani kendisi de karar verdi oynamama. Baştan, maçı baştan. Okay.
Next question, first row on this side, please.
Bir sonraki soru ön sıra, buyurun burası.
Çiğdem Günal, Tivibuspor. Başarılar diliyorum hocam öncelikle. Portekiz karşısında gerideyken santrforlu bir oyun tercih etmemiştiniz. Bu da yer yer eleştirilere sebebiyet vermişti. Ee, kadromuzda üç santrfor var ve hangi durumlarda santrforlu bir oyun tercih edeceğiniz kamuoyu tarafından da merak ediliyor. Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Questa è una domanda intelligente. E allora, per me è molto importante l'equilibrio.
Akıllıca bir soru sordunuz.
Credo che questa squadra più di ogni altra cosa abbia bisogno dell'equilibrio, che l'abbiamo trovato non con un centravanti statico.
Doğru yapıyı ve dengeyi kurmak önemli. Bu takımın en çok ihtiyaç duyduğu şey denge ve
Quando è statico intendo no, un classico centravanti statico. Quando è che, che, che posso pensare di poter inserire un attaccante con determinate caratteristiche?
statik, klasik, geleneksel santrfor derken zaten bahsetmek istediğim şey buydu.
Quando abbiamo la partita in pugno e abbiamo un possesso prolungato negli ultimi trenta trentacinque metri della sua avversario.
Biz santrforu belli bir beceri donanımına sahip bir santrforu nasıl ortaya süreriz, maça süreriz? Çünkü baktığımızda maçın üçte birinde topun bizde olduğu, hakimiyetin bizde olduğu durumlar vardı.
Çevriyekte e, ne zaman forvetli bir oyun göreceğiniz sorusuna. Maç bizim elimizde, hakimiyet bizde. Rakibin son otuz metre alanında sıkıştırıyoruz. O özelliklere ihtiyacımız olduğunda tabii ki de forvetlerimiz de sahada olacak.
Thank you. Next question, third row in the center.
Teşekkürler. Bir sonraki soru üçüncü sıra ortadan.
Però voglio sempre ricordare che noi siamo tra le squadre più offensive del torneo, perché abbiamo i due esterni che sono più offensivi, che sono più offensivi che difensivi.
Bir hatırlatmada bulunmak isterim. Biz en çok turnuva içerisinde en çok e, atağa kalkan takımlardan birisi.
I due attaccanti che non sono proprio attaccanti sono comunque calciatori più offensivi che difensivi, e abbiamo i terzini più offensivi che difensivi.
E, iki kanattan oyuncumuz var. E, defanstan desteğe gelen e, ama savunmaya kıyasla daha ziyade e, ofansta olan e, orta saha oyuncularımız da var. Bunu da hatırlatmak lazım.
Yani bizim kullandığımız, çevriyekte kullandığımız forvetlere bakıldığında da onlarda çok ofansif futbolcular olduğunu da hatırlatmak hatırlatmada fayda var. Ee, sadece onlar değil, kanatlarımızda genel olarak çok ofansif bir takım yapısına sahip olduğumuzda hatırlatırım. Okay.
Thank you.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Yarın için başarılar diliyorum. Portekiz maçındaki kaleci tercihi e, çok tartışılmıştı. Çünkü Altay Bayındır Manchester United'da uzun bir zamandır e, forma giyememişti ve sürekli e, yedek beklemişti. Bir diğer kaleci Uğurcan Çakır'ın ise maç sayısı biraz daha fazlaydı. Bu kararı verirken Altay Bayındır'ın e, Uğurcan Çakır'dan çok daha formda olduğunu mu düşündünüz? Ve yarın için farklı bir karar görecek miyiz?
Io non vorrei, non vorrei fare esempi antipatici, ma in squadra abbiamo dei giocatori che hanno avuto meno minutaggio rispetto a qualcuno che è rimasto a casa.
E, ekibimizde belli oyuncular var e, ki diğerlerinden daha az dakika e, görev almış.
Allora se vale per, per, per il portiere vale per tutti.
Yani şöyle e, antipatik bir cevap vermek istemiyorum ama daha az dakika almış olan futbolcularımız mevcut kadroda.
Dolayısıyla kaleciler için bu geçerliyse herkes için bu geçerlidir.
Yani baktığınızda herkes için geçerli olması lazım o zaman bu kural.
Altay con noi ha fatto una, un'ottima partita in Galles e è subentrato, ha fatto un'ottima partita in Germania, ha fatto uno, che ha giocato dall'inizio, ha fatto un'ottima partita con l'Italia, un calciatore che ha giocato. Io ho tre ottimi portieri che, che se, secondo me, come scelgo scelgo, accontento uno e scontento due. Eh, questo, questo è un bel problema, è un problema positivo, non è un problema negativo.
E, yani çok bizi memnuniyetsiz edene kadar da değiştirmek için çok da bir gerek yok ama aynı pozisyon için rekabet olması anlamında da önemli.
Hmm, Çeviri ek, e, bizim üç tane evet harika kalecimiz var. Birisini seçtiğimizde de tabii ki de diğer ikisi de e, üzülecek ama e, bizim de çok tatlı bir problemimiz var bu şekilde. Yani gerçekten üç tane kaleci dediğimizde e, bize garanti veren e, kalecilerimiz var. Okay.
Thank you. Next question, third row on the left.
Hello, Mister Montella, Nuno Travassos, uh, Bola Portugal. I will do the question in English. Uh, Orkun Kökçü told our newspaper a few days ago that he, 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 he feels that he, he can play better and he, he wants to show the, the level he played at, at Feyenoord. You obviously saw uh, Orkun Kökçü games last season. What do you think he, he has to do to, to recover that, that level? Is something about the, the, the position he plays in the field? Thank you.
Teşekkürler.
No, con noi ha, ha, lui è un calciatore più offensivo che difensivo, l'ho seguito anche nel suo club, l'ho seguito anche in passato quando stava in Olanda.
E, defansiften ziyade ofansif bir oyuncu kendisi.
Con noi ha fatto due, due ottime partite, una e mezza, perché poi ha avuto un colpo e è dovuto, è dovuto essere sostituito.
Ben kulübünde onu takip ettim. Geçmişte de Hollanda'da oynadığı dönemde takip ettim. E, bir buçuk maç oynadı, çok iyi oynadı.
E per me è un calciatore che sa trovare lo spazio, può giocare nei due di centrocampo, ma dipende dal calciatore accanto, dalle caratteristiche del calciatore accanto, e può giocare come sta giocando adesso con noi come, come seconda punta.
E, ama sonra oyundan alınması gerekti. E, alan yaratabilen, alan bulabilen bir oyuncu. İki pivotlu oynayabiliyor, iki kişilik orta saha yapısı içerisinde ama nasıl bir orta saha yapısı olduğuna, orta saha oyuncusu olduğuna bağlı yanında. E, şu anda da ikinci bir e, golcü oyuncu olarak bizlerle birlikte.
Yani forvet arkası olarak da oynayabiliyor.
And he can also play behind a forward player.
Next question, here on third row on the side, please.
Teşekkürler. Bir sonraki soru üçüncü sıra.
Emre Pantalar, D Z T Spor.
Buyurun.
İlk iki maçta savunmada büyük hatalar yaşanmıştı. Bu iki maçtan sonra e, idmanlarda özel bir savunma anlayışı için çalıştınız mı ve savunma oyuncularıyla özel bir görüşme yaptınız mı? Teşekkürler.
Allora, voi giustamente vi focalizzate sugli errori difensivi che ci sono stati, sono evidenti, abbiamo corretti e abbiamo corretti anche preventivamente, per la verità.
Şimdi savunma hatalarının altını çizdiniz ama e, bunların üstesinden gelmek için e, bir takım adımlarda artık önlemler aldık.
Però per fare una buona fase difensiva, i primi difensori sono i quattro calciatori offensivi. Se i quattro calciatori offensivi fanno un'ottima fase difensiva, anche i difensori sono molto
Şimdi ilk savunma hattı dört forvet oyuncudur. İlerideki dört oyuncudur. Onlar işlerini yaparsa savunmacı, savunmadaki oyuncuların işleri de kolaylaşacaktır.
Çeviriyek, e, dört ofansif oyuncumuzun hani topsuz olduğumuz dönemlerde defansif aksiyonları iyi bir şekilde sergilerlerse bizim defans oyuncularımız da defans hattımız, orta saha hattımızda hepsi daha rahat bir şekilde defansif aksiyonları geliştirebiliyor. Ama dediğim gibi bütün bu hataları da zaten hani gördük. Zaten öncesinden de çalıştığımız e, konulardı. Onları da düzelttik.
Thank you. Next question here on the side.
İyi akşamlar. Yarın için başarılar. Ee, rakibimiz iki tane maç oynadı.
Teşekkürler. Bir sonraki soru.
Ön tarafta iki ayrı formasyonla oynadı. Ee, bunlardan bir tanesi kazanmak, e, kaybetmek istemedikleri Portekiz maçı. Öbürü de kazanmak zorunda oldukları Gürcistan maçıydı. Birinci maçta çok fazla baskı yediler son bölümde. İkinci maçta da geçişten çok e, fırsat verdiler rakibe. Biz de yarın maçın belli bir bölümünü tutup kazanmak zorunda oldukları bir maçta e, silahlarımızı son bölümde e, saklamak gibi bir planımız olacak mı yarın?
No, noi dobbiamo fare la nostra partita, non dobbiamo pensare eh, di giocare per vincere, prepararsi per giocare per vincere.
Biz maçımızı oynamak durumundayız.
Quindi non si possono fare
Kendi oyunumuzu oynayacağız ve maçı kazanmak için sahaya çıkacağız.
eh, sapendo che la, la loro strategia durante la, la gara possa cambiare, magari possono forzare la partita negli ultimi venti minuti o se decidono di, di, di forzarla dall'inizio correndo qualche rischio in più.
Hazırlığımız bunun için e, farklı formasyonlara, permütasyonlara takılmaya gerek yok. Maç esnasında tabii ki maç planı maç esnasında maç boyunca değişebilir. Son yirmi dakika içerisinde rakibin ne yapacağına da bağlı belki baskı yaratmaya çalışır, çalışabilirler veya ilk düdükten itibaren baskı yaratmaya çalışıp daha fazla risk alırlar.
Quindi noi siamo pronti sia a, a, a un sistema di gioco o una, una, una strategia super offensiva dall'inizio, sia che possa essere, ci auguriamo anche, anche alla fine.
Her halükarda biz hazırız. Ee, bir, bir belli bir sistemimiz var.
Vorrebbe dire che siamo in vantaggio.
Ee, baskı yapıp sonra defansa çekilmek seçenekleri de var ama ilk düdükten itibaren istediğimiz neticeye kendimizi yakınlaştırmak hedefimiz.
Çeviriyek, e, rakibimiz e, belki hocanın dediği gibi e, son dakikalara da saklayabilir kendi silahlarını ama bizim her türlü stratejimiz e, ve belirli bir oyun tarzımız var. E, hem maçın başından itibaren hem de sonuna kadar biz avantajlıyız.
Thank you. Two last questions from the room. Here, please, front row on the side.
Teşekkürler. Odadan iki soru daha alalım. Buyurun.
E, bol şans öncelikle. E, Portekiz maçı iki sıfır olduktan sonra maç bitti gibi bir hava esti. E, hiçbir reaksiyon veremememizin temel sebebiyle alakalı mutlaka birçok eleştiri oldu. Sayın Vincenzo Montella bu eleştiri duydu mu? E, ve doğal olarak buradan kendisine olumlu anlamda aldığı eleştiriler nedir? Maçın analizini yaptığında iki sıfırdan sonra maçın bizim adımıza bitmiş olmasıyla alakalı teknik ve taktiksel hatalar var mıdır? Ertesi sabah bunu izlediğinde bir öz eleştiri yaptım. Teşekkür ederim.
Ma sinceramente a Turker lo dico spesso, io, io ho bisogno di sapere solo i, i, le critiche positive e non le critiche cattive o negative. Non ne ho bisogno perché gli errori e, e, e le correzioni le vedo dopo.
Ben olumlu oluşturmayı duymak istiyorum. Olumsuzu duymama gerek yok çünkü zaten hataları kendim görebiliyorum.
E noi abbiamo fatto, dopo il secondo gol sicuramente è stato un momento molto difficile per la squadra, un gol naturalmente nel calcio succede, non dobbiamo colpevolizzare nessuno, sicuramente in quel momento la, la, la motivazione è un po' a calare.
İkinci golden sonra takım için işler çok zorlaştı. Gol yani hiç beklemediğimiz bir anda oldu ama bu tür şeyler futbolun içinde vardır.
Poi dopo noi sì, abbiamo fatto la partita che dovevamo fare, abbiamo tirato
E, doğal olarak da motivasyonumuz da düşüş oldu o noktada. Ama biz oynamamız gereken maçı oynadık
come loro in porta, loro dodici mi sembra, noi undici, loro verso il portiere tre volte, noi tre volte.
ve kaleyi bulduğumuz fırsatlar oldu.
Abbiamo fatto dieci calci d'angolo, noi uno calcio d'angolo.
Biz on iki kere bulduk, onlar on bir kere buldu.
Stiamo parlando di una squadra fortissima, giocatori che sono abituati a giocare ogni quattro giorni a livelli altissimi di intensità, sono questi tipi di partite.
Daha doğrusu şut gerçekleştirildi. üçe üç e, kaleyi bulan şutlara baktığımızda, kornerlere baktığımızda benzer bir durum var. Gerçekten en üst seviyede futbol oynamaya alışık oyunculardan bahsediyoruz.
E, e quindi la differenza è stata che loro sono stati risolutivi e noi con come occasioni ci siamo pareggiati.
Haftada üç günde bir her hafta maç oynayan oyunculardan bahsediyoruz karşımızda. Aradaki fark şu, onlar şans yaratıp bunları kullanabildiler. Biz aynısını yapamadık. Biz benzer şansları üretemedik.
Başta çeviriye ek söylüyorum. İlk başta hocanın dediği de bizim Türker abiye de sürekli söylüyor. Bana sürekli pozitif eleştirilerle gel. Onlara ihtiyacım var çünkü zaten negatif art niyetli eleştirileri duymaktan e, keyif almıyoruz. O yüzden duymak istemiyoruz.
Okay. Thank you. The last question from the room, please.
Teşekkürler. Son soru odadan. Buyurun.
Thank you. First row here, please. Center.
İlk sıra buyurun.
Başarılar diliyoruz yarınki maçla ilgili. Süleyman Durak ben Kocaeli'den. Türkiye'deki birçok futbol sever en iyi üçüncülükle ilgili hesaplar yapıyor. Sizin düşünceniz nedir? Bir sorun olmadan çıkabilecek miyiz?
No, ma noi dobbiamo, dobbiamo pensare alla nostra partita, abbiamo un vantaggio, dipende da noi, abbiamo due risultati su tre e conta solo questo, non conta altro.
Hayır, bizim kendi maçımızı düşünmemiz gerekiyor. Avantaj bizde, işler bizim elimizde.
Eh, noi sappiamo del sostegno del pubblico, ci dà forza, ci dà motivazione, eh, dobbiamo arrivare alla partita con questa serenità, con questa convinzione, con questo, con questo approccio.
Önemli olan maç, başka hiçbir şeyin önemi yok. Ee, tabii ki ülkenin desteğini, taraftarın desteğini farkındayız. Bu bizi güçlendiriyor ama maça motive şekilde ve sağduyuyla çıkmamız lazım, inanmamız lazım. Yaklaşımımız bizim bu olacak.
Thank you very much. This was the last media activity of the day. We'll see you tomorrow for the match.
Çok teşekkürler. Günün
Thank you.
Thank you.
son medya etkinliğiydi bu. Maçta tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.
Evet, milli takımın basın toplantısını canlı olarak ekranlara getirdik. Milli takım teknik direktörü Vincenzo Montella ve oyunculardan İrfan Can Kahveci soruları yanıtladı ve artık yavaş yavaş maç heyecanına doğru, yarına doğru yol almaya başladık. Hem İrfan Can hem Montella mücadele öncesi son değerlendirmeleri.